Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz. Bugün de bir çizgi roman incelemesi yapacağız. DC Evreni vs Kainatın Hakimleri çizgi romanını inceleyeceğiz. Öncelikle şöyle kapağını gösterelim. Hatta şöyle yan kapağını da gösterelim. Arka kapağını da gösterelim, pardon. Şöyle. Şu kalınlıkta bir çizgi roman. Öncelikle görüntü kalitesi için kusura bakmayın. Bugün kameraman olarak bana yardım eden dostlarım yok. O yüzden bilgisayar webcam'inden çekmeye çalışıyorum. Birazcık görüntü kalitesi kötü oluyor. Yapacak bir şey yok. <clears throat> Ya şimdi bu çizgi romanla ilgili önce çizgi düşlerden çıkmış ve baskı kalitesi çok iyi. Ben çok beğendim. Birkaç tane çizim gösterelim şöyle içinden. Şöyle bir çizim. Çizim kalitesi de bence bayağı iyi. Ya fakat zaten asıl meselesi bana kalırsa bu çizgi romanın. Ya ben gördüğümde çok şaşırdım. Dedim ki ne alaka abi dedim. Lan dedim, bu kainatın hakimleri kim? İşte He-Man'i biliyoruz. Ya hepimiz biliyoruzdur herhalde. Eski bir karakter. Annem falan anlatırdı küçükken, bizim zamanımızda He-Man vardı. İşte karikatürleri olurdu falan. Güç bende artık bilmem ne diye böyle bayağı bir Türkiye dergilerinde, karikatür dergilerinde çıkmış bir karakterdi. Ben de biliyorum hayal meyal yani, öyle ben işte 27, 26-27 yaşındayım. Çok izlediğim bir şey değildi. Ya bu çizgi romanı da gerçekten ne zaman yayınladılar da hani He-Man popüler de değil dünyada. Bu nasıl böyle bir çizgi roman var olmuş merak ediyorum. Yeni bir çizgi roman bir de. Basım yılına da bakacağım. Ha, şurada şöyle girişinde çok kaliteli bir görsel var. Şöyle göstereyim. Superman ve He-Man yan yana duruyorlar. Abi güzel çizgi roman, ben öncelikle onu söyleyeyim. 2020. Yani 2020'de DC yazmış hikayeyi. Vallahi çok ilginç. Yani He-Man mi kaldı? Ama herhalde ufak bir marka diye DC ile çalışmak istediler yani. DC'de bir şekilde ikna oldu falan diye düşünüyorum. Şimdi içinde iki tane macera var öncelikle kitabın. Bir bu az önce gösterdiğim daha modern tarzda olan çizgileri olan macera. Bir de böyle küçük çerezlik şöyle ufak bir şey, eski tarz bir görsellik. Şöyle var. İlki Kainatın Hakimleri, yani işte He-Man ve birileri, kim olduğunu bilmiyorum. She-Ra falan aynı gezegen, aynı evrende karakterler miydi bilmiyorum. Hiç de adı geçmiyor She-Ra'nın ama işte He-Man, İskeletor falan bu ekip. Bir tane küçük Orço vardı. <laughs> Şeyde vardı. Bez Bebek Nana'da Joker'in yardımcısı karakter vardı, Orço. O aslında bir He-Man karakteriydi. Kainatın Hakimleri karakteriydi. İşte onun gerçek hali falan var Kainatın Hakimlerinde. Öbür tarafta da yine Batman'lar, Superman'lar, Wonder Woman'lar takılıyorlar. <clears throat> Ya ben gördüğümde böyle bir çizgi roman olduğunu bilmiyordum. Bir gördüm, oha ben bunu almalıyım dedim. Öyle aldım. Ben beğendim. Güzel hikaye. Güzel. Çıtır çerez. Tek atımlık hikaye. Zaten böyle hikayeler genelde beni tatmin ediyor. Yani çok büyük beklentilerin olmuyor böyle hikayelerden. Ya bence okunabilir bir hikaye gerçekten. Okuyun. Kainatın Hakimlerini bilmiyorsanız bir tık eksik kalıyor kafanızda. Muhtemelen bilmiyorsunuzdur. Ama bir önden okursunuz işte kim kimdir falan diye Wikipedia'ya yazar bakarsınız. Şimdi biraz hikayeden bahsedeyim. Ana hikayeden bahsedeceğim. İkinci hikayede Superman Kainatın Hakimlerinin gezegenine gidiyor. İşte yanlışlıkla bir portal açılıyor falan. Oraya gidiyor. Orada kapışıyor biliyorsunuz. Superman'in büyüye karşı gücü az. Önce ikinci hikayeden başlayalım madem. Büyüye karşı gücü az. Dolayısıyla orada işte dövüşüyor falan. Bir ara He-Man'le dövüşmesi gerekiyor. Dövüşüyorlar, dövüşüyorlar. Sonra Superman bir şekilde kendini o büyünün etkisinden kurtarıyor. Beraber İskeletor'u yeniyorlar. Mutlu sonla bitiyor. Öbür hikayede de spoiler vermeyeceğim. <clears throat> Bu asıl hikaye. Zaten şu an anlatacağım hikaye. Burada Justice League'le şey arasında bir çatışma çıkıyor. Kainatın Hakimleri arasında. Kainatın Hakimleri, yani He-Man ve tayfası, onlar kim bilmiyoruz. General Meneral var bir tane. Bunlar dünyamıza geliyorlar bir şekilde. Dünyamıza geldikten sonra Justice League ekibiyle karşılaşıyorlar. Batman'i ikna ediyorlar iyi insan olduklarına. Batman bunu anlıyor bir şekilde ama diğerleriyle başta bir tartışıyorlar, savaşıyorlar falan. Bu savaşta da abi He-Man bayağı güçlü karaktermiş. Onu bilmiyorduk. Bildiğin Superman'le başa baş dövüşüyor. Hatta Superman'i alıyor falan. Yani şey oluyor hatta, bu spoiler vereceğim, bunu okumaz yani, okuyan azdır izleyenlerin arasında. Hani şey olmaz yani işte yani hikayenin sonunda herkes mutlu mutlu yaşıyor. Yani Superman bu hikayede ölecek hali yok. Dolayısıyla zaten çok büyük bir spoiler değil.
Abi He-Man savaşırken tek atıyor Superman'e. Öyle yapıyor. Savaşıyorlar, savaşıyorlar. He-Man diyor içinden ya kardeşim bak güçlüsün güçlüsün. Zorla kestirteceksin kendini diyor He-Man. Sonra tamam lan diyor, yeter diyor. Ben kötülüğün kazanmasına izin veremem diyor He-Man. Seni öldürmek pahasına bile olsa diyor. Şlank diye sokuyor kılıcı. Hatta şurada bir kılıç da vardı, dur. Örnek için kullanayım. Neyse yokmuş şu an, kolay da değilmiş. Böyle tek atıyor. Sonra işte olaylar gelişiyor falan. İşte Superman öldü mü? Hop diye böyle şaşırıyoruz. Tabii ki ölmedi abi. Tabii ki başka bir şeyler varmış. Orayı da hikayeyi okuyunca anlayın. Böyle. Ama güzel çizgi roman okunur yani. O zaman beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.